Balıkesir'in Susurluk ilçesinde sabaha karşı başlayan şiddetli yağışta sokaklar dereye dönerken bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Susurluk ilçesinde yaşanan şiddetli sağanak nedeniyle sokaklar dereye döndü. Yeni Mahalle Ortaokul sokakta bulunan bazı evlerin bodrum ve zemin katlarında bulunan iş yeri ve meskenleri de su bastı. İtfaiye ekipleri suları tahliye etti. İlçenin ortasından geçen Bursa-İzmir karayolunda yağmur suyu taşkınları nedeniyle zaman zaman trafikte aksamalar meydana geldi. İstanbul Maltepe'de bir taksi sürücüsü sağanak yağış nedeniyle su basan alt geçitte aracıyla birlikte mahsur kaldı. Taksi sürücüsü Mehmet Albayrak aracıyla bir süre seyir halinde ilerledikten sonra çiftlik yolu üzerinde bulunan bir alt geçitten geçmek istedi. Albayrak sağanak yağış nedeniyle suyla dolan alt geçitte aracıyla birlikte mahsur kaldı. Bir süre yardım bekleyen sürücü kepçe yardımıyla kurtarıldı. Kadıköy'de motosikletli iki kurye sağanak yağış nedeniyle göle dönen yolda motosikletleriyle birlikte mahsur kaldı. Suyun içinde kalan iki kişi bir süre yardım bekledi.
Git buradan.